Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçen hafta boyunca medyada geniş yer alan Zini katliamının mağdurları burada. Yine onlar konuşacaklar. İbrahim Aktaş, Can Polat Yakar, Ali İbrahim Tutu, 19. dönem SHP Erzincan Milletvekili, Necdet Gökdemir buradalar. Bu arkadaşların kimilerinin babaları, kimilerinin dedeleri, kimilerinin nineleri 1938 Ağustos'unda 97 kişinin günahsız yere öldürüldüğü Zini Gediği'ndeki hadisede yaşamlarını kaybettiler. Çok kısaca savcılık sizlerin gittiği Zini Gediği'ne gitmeyi reddetti. Oysa savcının görevi CMK'nın 160. maddesine göre delilleri toplamak, delil elde etmek ve kamu davasının açılıp açılmamasına karar vermek. Savcının olay yerine gitmediği Türkiye'de basın mensupları ne mutlu ki çok duyarlılar ve Zini Gediği'ne kadar gidip aileleri oradaki kemiklerin başında dinleyip toplumu aydınlattılar. O bakımdan basına teşekkür etmek lazım. Savcının kararını da burada eleştirdiğimizi ve görevini yapmadığını söylemek istiyoruz. Şimdi ben sözü kurban yakınlarına bırakacağım ama Dersim'le ilgili 2009'dan beri yoğun bir tartışma var. Hükümetin son derece olumlu beyanları bizzat Sayın Başbakan'ın ağzından dile getirildi. Sayın Başbakan yıllardır Dersimlerin binlerce kurban verdiği 1937-38 olaylarına dair en son Sakarya mitinginde 50 bin kişinin öldürüldüğünü söylemişti. Fakat bunlar hep söz düzeyinde kaldı ve hükümet Dersim'le ilgili herhangi bir adım atmadı. Köy isimlerini, yer isimlerini iade etmeyi Kürt açılımı çerçevesinde kabul eden hükümetin Dersim ismini bile vermeye yanaşmaması gerçekten düşündürücüdür. Ama bu mesele hükümeti de aşıyor. Parlamentonun çözülmesi gereken bir mesele. CHP'nin de bir ucundan muhakkak katkıda bulunması gereken acı bir mesele. Dolayısıyla bütün partilerin işbirliği yapmaları gerektiğini söyleyebilirim. Ben de buna Dersim milletvekili olarak katkı vermeye, hükümete yardım etmeye, elimizdeki bütün arşivi sunmaya hazır olduğumuzu bildirmek isterim. Can Polat Yakar'la başlayalım.
Evet. Evvela saygılarım olsun efendim.
Oturun.
Ben Erzincan'ın Tatlısu Mağaçı köyünden Can Polat Yakar. Eski ismi Mağaçı, Tatlısu köyü yeni ismi.
Neymiş adamın adı?
Nuri Akdağ'ın oğlu Can Polat Yakar.
Can Polat Yakar.
Babam daha 1919 doğumlu. Ben de o zaman 3 aylık bir şeymişim işte o arada. Babam kendi af buyurun, çok af buyurun, parasını götürürken, bozdururken Erzincan'a çıktığı zaman köprülerde karakol varmış. Askeri karakol varmış. Askeri karakol babam attan yendiriyor. Paranı birlikte içeri alıyor. Arkadaşlarına diyor siz gidin diyor. İfadesi var. Babam o gidiş daha geri dönmüyor. 2 gün sonra dediğimiz kamp yeri Sürban Kılıçkaya köyünde kamp yerine götürüyorlar. 2 gün orada kaldıktan sonra, tamamıyla kaldıktan sonra ondan sonra Zini Gediği'ne götürüyorlar. Zini Gediği'nde ayaklanıyorlar. Neden bizi öldürüyorsunuz? Sebep nedir? Bunun sebebi nedir? Tetik isminde bir komutan varmış. Tetik diyor ki siz Kızılbaşsınız. Sizin katliniz halaldır. Dinlemeden bağlıyorlar birbirine, ipten bağlıyorlar. Hepsini kurşuna tutuyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Aşağı yeniyorlar Mağaçı köyüne. Mağaçı köyünde bizi dışarı atıyorlar evlerimizden. Hatırı yakalandı. Orada vefat etti sizlere ömür. O diğer kardeşim de annem kaçak olarak geldi memleketime, yani Erzincan'a döndü. O diğer kardeşim de Erzincan'da öldü. Tekrar annem geri döndü. Tabii ben bir noktaya kadar geldim, yani 8 yaşıma girdim. Orada ilkokula gittim. At tuttu öğrendikten sonra geri bir af çıktı. 1947'de. Af çıkınca biz geri memleketimize geldik. Varlıktan yokluğa düşmüş. Bir yerimiz yok, yurdumuz yok. Onun kapısında 15 sene kaldım. Ondan sonra işte bazı kişilerin bana destek vermesi maddi manevi yönden bir noktaya kadar geldim, kendimi geçindiriyorum. Başka bir şey yapacağım yok. Tek bir şey söyleyeceğim. Orada şöyle bir şey var. Evlerimizi yaktığı zaman annemle bibilerim ağlıyor. İçinden bir asker çıkıp geliyor, diyor ki niye ağlıyorsunuz? Derdiniz nedir? 95 kişi ipe bağladılar, kurşuna düzdüler. Sizin derdin ne ağlıyorsunuz? O askeri tutup tekrar Zini Gediği'ne götürüp onların yerinde öldürüyorlar. Buradaki komutanlar duyuyorlar bu haberi. Ondan sonra tabii ki ben şöyle bir şey istiyorum. Büyük Millet Meclisi'nden. Ben adalete güveniyorum. Türkiye'nin adaletine güveniyorum. Adalet olduğu yerde de adalet olur. Eğer ki babam